Şehirler bir gerçeklik, fiziksel olarak yapılı çevre artık dünyanın büyük bir bölümünü ele geçirmemiş olsa da kaynakların büyük bir kısmını tüketiyor. Bu gerçeği değiştirmemiz mümkün değil ama bu gerçek içerisinde nasıl yaşayabiliriz? Bu gerçekle birlikte nasıl yaşayabiliriz ve bu gerçeği bu iklim aciliyeti içerisinde nereye oturtup çözümler üretebiliriz? Bunların üzerine düşünüyoruz. Bu çalışmada bu farkındalığın örneklerinden, üretimlerinden bir tanesi.
Türkiye'nin birçok yerinden ürünler Ankara'ya geliyor ve bu ürünleri biz e, tüketiyoruz. Bu ürünlerin Ankara'ya gelişi birçok açıdan karbon ayak izini artıran bir etken. Dolayısıyla Ankara'nın merkezinde, çeperlerinde üretilen ürünleri tüketirsek karbon ayak izimizi de azaltacağımızı düşünüyoruz. Doğayı böylece daha çok e, koruyacağız. Komşularımızın evlerinden getirdikleri sebze meyve atıkları ve saman ya da yaprak, kuru yapraklarla kompost yapıyoruz.
The water is important for the houses, especially for the, for the aspect of, of well, well, well-being. They don't use it for energy, for instance, but it could, could be done. The houses have flat roofs. Some of these houses have green, house, uh, green roofs. Others have, haven't, but they always can, can uh, take it over. And it's also important that the, the gardens of these houses are all green. The fences are not made of, of, uh, of wood or steel. They are all made of green or hedges. And also the, the, the type of hedges was, was pre, pre, prescribed. They, they were, it was said which, which uh, species would be used.